We, we don't have to worry about nothing, 'cause we got the fire, and we burning one hell of a something. They, they're gonna see us from outer space, outer space, light it up like we're the stars of the human race, human race. When the lights turn it down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we gonna let it burn, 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 burn. We gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We gonna let it burn, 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 burn. We don't wanna leave, no, we just
İyi günler, ben Harun Hekimoğlu. Kanz Mobilya Yönetim Kurulu üyesiyim. Biz firma olarak bu sektörde çok uzun zamandır bulunmamaktayız. Aşağı yukarı bir buçuk yıl oldu. Fakat bundan öncesi Kanz markasıyla aşağı yukarı üç buçuk yıldır bu markanın lisansını almak üzere görüşmeler yapmaktaydık. Neticede bir buçuk yıl önce bu onaylandı ve biz Ar Ge'ye başladık. Ee, bunun neticelenmesi tabii ki uzun bir zaman alıyor. İşte Ar Ge tasarımı, efendime söyleyeyim piyasa araştırması, ürünlerin tamamlanması gibi bir süre bir buçuk yıl kadar sürdü. Neticede e, bu fuarla birlikte bütün sektöre lansmanımızı yapmaktayız. Bu Kanz bildiğiniz gibi Alman markası e, ve Almanlar da bu konuda çok titizler. Herhangi bir şekilde en ufak bir eksik olduğu zaman kabul etmiyorlar. Tasarımlarda, kalitede, sağlık açısından e, bazı noktalarda çok dikkatliler. Dolayısıyla da bu biraz zaman aldı ve bugüne kadar geldik. Çok da uzun değil. Herhangi bir mobilya markası çıkarsanız en azından bir, bir buçuk yılda ancak altyapısını hazırlayabiliyorsunuz. Biz markayla birlikte, Almanya ile birlikte, onların teknik desteğini alarak, onların da yardımlarını alarak bir buçuk yıl gibi bir süre içerisinde altyapımızı da hazırladık, ürünlerimizi hazırladık. Ürünlerimizde dikkat ettiğimiz şeyler tabii ki öncelikle kalite. Öncelikle olmazsa olmazımız kalite. Kullandığımız boyalar, boyalı ürünlerimizde illaki kanserojen madde içermemek, e, içermemesi gerekiyordu ve buna dikkat ettik. Çok özel boyalar kullandık. Diğer suntalam ürünlerimizde baktığınız zaman suntalam olduğunu anlayamayacak kadar kaliteli. Hani herkesin